Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsünü anlatacağım. Cambar büyüsü yapılan bir kişi bütün hakları bozulur ve büyük olumsuzluklara maruz kalır. Şimdi bu büyüyü bozmak için ücretsiz şekilde rahmani işlemlerimiz var. Bunu hazırlıyoruz ve nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle bakımlarınızı yapalım. Üzerinizdeki sorunu tam olarak belirleyelim. Ona göre işlemlere yönlendiririm size. Ercüment Hocam Instagram kanalı burada yazdığı gibi arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim, sizlere bugün iğneli büyüyü anlatacağım. İğneli büyü, bebekle yapılan bir büyüdür. Ve karşı tarafı etkisi haline alıp her istediğini yaptırmaya sağlayan bir büyü. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toplar gömüyorsunuz. Çok basit bir işlem. 15-20 gün içinde olumlu etiklerini göreceksinizdir. Bütün olumsuz etikler üzerinizden kalkacaktır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihi ve anne yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Sizlere yıldız dava bakımı yapıyorum ücretsiz. Bunu herkese yapıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından mesaj attığınızda sizlere ücretsiz yıldız bakımınızı yapıp üzerindeki sorun, problemin ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Tekrar görüşmek üzere.